Herkese selamlar. Umuyorum iyisinizdir. Baktım 2 hafta olmuş. Ne enteresan değil mi? Ben kitap okuyabildim mi? Tabii ki de hayır. Yani 3 hafta mı oldu artık, 1 ay mı oldu? Sevgili kitap hırsına başlayalı. Olmadı ya, olmadı. Yani <laughs> dertler deryalar diyeceğim. Yok öyle bir şey yani. Yok, dert derya yok çok şükür. Deryalar var, dert yok şeklinde. Umuyorum sizler de iyisinizdir. Tabii ki yaz geldi. Yani malumunuz ben çok seviyorum. Yani sıcak mıcak hiç problem değil. Kışı da seviyorum ama yazı daha çok seviyorum. İkisini de ayırt etmiyorum. Ya öyle nefret ediyorum kıştan, yaz şey ne denir, yazı daha çok seviyorum diye bir dünya yok. Sadece uyum sağlayamıyorum kışa. Bünyem buna müsait değil yani. Olsun. Yine de çok şükür, bin şükür. İyi ki kışı yaşıyoruz, iyi ki yazı yaşıyoruz. Tabii yaz bir yandan çoğu insanımıza bunaltıcı sıcak. Tabii ki insan bir hareket kabiliyeti yavaşlıyor yaz olunca, sıcak olunca böyle algılar kapanıyor falan filan. Olsun, önemli değil yani. Yani bana önemli <laughs> değil, sizin adınıza da konuşmayayım. Ben seviyorum. Sıcak sıcak. <laughs> Şimdi canım kitap hırsızı. Ya bende bir aksiyon yok bu arada. Hani çok da uzatmak da istemiyorum ama hep aynı. Doğa işte arada okula gidiyor, geliyor. Ondan sonra işte Temmuz'da kısmet olursa Doğa'yla gideceğiz ablamın yanına. Onun dışında oralarda daha rahat kitap okurum. Çünkü geçen yılda Doğa'yla deniz kenarına gittiğimizde o denizdeyken ben rahat rahat kitap okuyabiliyordum. Ha bakalım, kısmet yani. İşte yanıma kitap alır mıyım? Şey alırım, Kindle alırım muhtemelen daha iyi. Şimdi yanımda kitap taşımayayım yani. Belki oradan alırım vesaire falan filan. Yani sırf konuşmak için konuşuyorum <laughs> şu anda uzasın diye. Kitap beni çok üzdü. Sonu çok üzdü. Bu kitap hakkında çok fazla bir şey söylememin imkanı yok. Ne desem spoiler'a girer. O yüzden çok fazla bir şey söylemeyeceğim bu kitap hakkında. Herhalde 6-7 yıl vardır hani çıkış tarihi. Zira filmi de var. Şöyle ucundan birazcık baktım filmine. Çok güzel gözüküyor. Disney Plus'ta buldum. Ama izleyebilir miyim bilmiyorum. Bende öyle bir şey var. Yani tam kitap kötü, yani kötü, ay kesinlikle değil, kötü değil. Olağanüstü bir kitaptı da hani beni duygusal olarak bayağı bir çöktürdü. Çok üzüldüm. Filmi izlersem oturup hıçkıra hıçkıra ağlarım muhtemelen. Şimdi kendimi o moda sokmak istemiyorum. Yani tamam, kara tarih, gerçekler ne kadar kurgu da olsa yaşanmış şeyler. Yani sonuçta bir Nazi Almanyası söz konusu ama bilmiyorum. Yani ona bir bakacağım. Eğer izlersem bir sonraki videoda eklenti paketi <laughs> olarak şey yaparım, söylerim filmini de izledim diye. Ama şöyle kitaptaki, yani kitaptan bahsedeceğim bu arada az da olsa. Üvey anne karakterimiz hayalini kurdum. Yani kafamda canlandırdığım üvey anne karakteri tam anlamıyla örtüştü filmde. Hoş geldin Ayşe'ciğim. Isırmasan çok sevinirim.
O çok şey, normalde örtüşmüyor çoğu zaman hani kitapta tasarladığım karakterle, işte kafamda kurduğum, oluşturduğum karakterle genelde filmde örtüşmüyor. Bu sefer örtüştü. Kızımız zaten hani filmin kapak, filmdeki kız olduğu için o zaten okey. Ama üvey anne karakterini hiç bilmiyordum okurken. Hani bitirdikten sonra baktım. Tam dedim, ay tam yani üvey anne. Neyse filmine de bakacağım yani atmosfer çok güzel gözüküyordu. Böyle tam yansıtmış. Zira kitaba gelelim. Yazar çok güzel yazmış. Yani böyle tam cuk oturtmuş konuyu. Şöyle baba karakter olağanüstüydü. Ağlamadım kitapta. Çok duygulandım. Ama mutluluklar ağlatmadı muhtemelen. O ailenin bağlılığı ve babanın muhteşemliği beni ağlatmayan kısmıydı. Yani nasıl bir karakterdi o ya? Nasıl bir baba ya? Üvey baba ama ben böyle bir erkek baba karakterle daha önce hiç karşılaşmamıştım şimdiye kadar okuduğum kitaplarda. Bambaşkaydı ya gerçekten. Bu arada kitap ölümün ağzından anlatılıyor. Ve bu da kitabı gerçekten bayağı bir top seviyeye çıkartıyor. Çok farklı, çok değişik. Kitabımız şeyle başlıyor, <laughs> şeyle başlıyor. Ölümün Liesel'le karşılaşması. İşte ilk karşılaşmasından son karşılaşmasına kadar olan kısımları okuyoruz. Şöyle ki içerisinde dostluk, arkadaşlık, komşular o kadar birbirlerinden nefret etse de o bombalar yağarken birbirlerine kanat olmaları, destek olmaları. Ay zaten baba karakter zaten olağanüstü. Liesel'in okuma yazma bilmemesi, babamızın öğretmesi. Ondan sonra işte kitap çaldığı kısımlar Liesel'in, işte Yahudilerin çektiği işkenceye birebir tanık oluyoruz yine, hani böyle daha böyle bir yumuşatılmış şekliyle. Yani o kadar duygu yüklü, o kadar böyle yani içine çekiyor kitap sizi. Çok kalbe dokunuyor, çok buruk bırakıyor bir yandan. Son 50 sayfa hele yani orada muhtemelen ağlanacak kısmı orasıydı. Ben ağlayamadım ama çenem titredi yani. Böyle kalbim bayağı bir attı. Bir de zaten şöyle bir şey var. Ölüm size ne olacağını söylüyor en başından. Kimlerin öleceğini. Ama çok iyi yazmış yazar ya. Yani ne kadar bilseniz de o karakterlerin öleceğini, yani o ölme anlarının işte o süreci falan o kadar güzel işlemiş ki çok başarılıydı. Daha fazla bir şey anlatamayacağım bu kitap hakkında. Çok beğendim. Gerçekten iyi ki etkileşim haline girmişiz kendisiyle. Çünkü random seçtim yani kitabı. Biraz uzun sürdü ama işte bazen oluyor böyle. Bazen çabucak bitiyor. <laughs> Çok güzeldi. Yıllar önce çıkan kitabı şimdi okuyor olmam ama olsun, her şeyin, her kitabında bir zamanı var gerçekten. İyi ki okumuşum diyorum. Normalde bana kötü gelen kitapları bıraktığımı söylemiş miydim? Söylemiş olabilirim yani. Başa dönüp de izleyemedim şimdi. Ama yok, hiç öyle olmadı.
Ya sonuçta işte kara tarih yani yüzleşmek de gerekiyor bazen. Kötülüğün hiçbir zaman karşılıksız olmadığı bu dünya gözüyle gerçekten insanlar görüyor. Buna Führer de dahil maalesef ki keşke olmasaydı savaş karşıtı bir insan olarak maalesef ki yani kötülüğe kötülük de cevap verilmiyor. O da bir enteresan bir karma. Yani ben vermemeye gayret ediyorum elimden geldiğince. Çünkü yine zararı kendime. İşte oradaki masum insanların ne kadar Yahudi düşmanı da olsa maalesef ki yani zaten tarihte böyle yani. Almanların da maalesef ki hani iyi de olsa kalbi Yahudiler tarafından bile vicdani bir şekilde hani böyle yumuşak olsa maalesef ki onlar da bir kötülük yüzünden heba oluyorlar, ölüyorlar. Üzücü, çok üzücü. Yani savaş olmasın, yani bilmiyorum. Ne bileyim ben. Şurada her şey. Gerçekten. Ay pardon Ayşe. Maalesef ki, maalesef ki. Neyse, umuyorum mükerrer etmez, tarih tekerrür etmez diyerekten böyle umut dolu bakıyorum önüme. Yani bakalım önümüze, yarınımıza umutla. Tabii her şey dört dörtlük değil. Hiçbirimiz, yani ben de oturup Nirvana'nın zirvesine çıkıp om yapmayacağım <laughs> ama yani elimden geldiğince sevgiyi gün içinde toplayıp yaymaya gayret ediyorum. Kötülüğe kötülükle cevap vermiyorum çünkü dediğim gibi hiçbir şey yok. Bana iyi bir geri dönüş olmayacak yani. O yüzden öyle bir durumla karşılaştığınızda naçizane tavsiye sessiz kalıp oradan, ortamdan ayrılmak. Çünkü o kar topu gibi maalesef. Yine maalesef. <laughs> İlla bir şey tekrarlayacağım yani bir videoda. Büyüyor da büyüyor. Hepimiz iyi olalım, sağlıklı olalım, mutlu olalım. Yine halimize çok şükür, bin şükür. Verilen tüm nimetlere, yediğimiz, içtiğimiz havaya, suya, doğaya, ağaçlara, her şeye çok şükür. Bu yüzden bu kitapta bu bağlamda bana çok iyi geldi diyebilirim. Ne olursa olsun yine anın kıymetini bilip yaşadığımın sonuçta bir hani tamam dünyada savaşlar oluyor ve ben izleyemiyorum kesinlikle. O ruh haline kendimi sokamıyorum. Yine halimize çok şükür. <laughs> Gerçekten. Öyle. Bu kitap bana iyi geldi bu konuda. Yani beni böyle yine bir revize etti, refresh etti. O yüzden çok çok mutlu oldum okuduğum için. <laughs> Kendi adıma çok mutlu oldum. Umuyorum sizler de okur, tecrübe edinirsiniz. Okumadıysanız tabii. Öyle. Filmini bakalım. Belki izlerim sonra. İzlerim ya muhtemelen. Merak da ediyorum yani. İşte şeyi çok çok güzel. Renkler, atmosfer vesaire. Yani şey olarak, film olarak izleyeceğim yani oturup da çıkıra çıkıra ağlamak için değil. Gerek yok. Ama duyguları da yaşamak gerekiyor tabii ki de. Ağlayacaksam ağlarım yani. Tutmam kendimi. Yine uzattım. Sizleri çok seviyorum. Sarılıyorum, kucaklıyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz çok güzel geçsin. Saat 1 olmuş. Ben herhalde şu an editleyemem bunu. Çünkü 2'de doğayı alacağım. Akşam şey yaparım, editlerim. Sonra kitap alışverişi yaptım minik böyle küçücük. Belki ona eklenti yapar, öyle gelirim. Öyle işte.
O kadar. İyi bakın kendinize. <laughs> Görüşürüz sonra. Ben sanki bir şey diyecektim. Eksik kalmayayım. Neyse olsun. Hatırlamıyorum. Gitti. Aa, ışık çok kötü. Niye böyle oldu bugün bilmiyorum. Yani ya ekranım kirli, kamera kısmı. Gerçi yani şu an oda da pek aydınlık değil ama ışık yanmıyor. Ay, özür dilerim Ayşe, sürekli Ayşe'yi böyle yaparken korkutuyorum. Işık yanmıyor, tamam. Diyorum bir şeylik var yani gül cemalim daha böyle aydınlık çıkmadı. <laughs> Neyse bu sefer de böyle olsun. Baştan çekemeyeceğim yani ışık için. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Geldim. Işığın kendine hayrı yokmuş ki yaktım şurada ama <laughs> yok yani. Hiçbir değişiklik olmadı. Bunu da yapmadan edemedim. Öyle de bir görün istedim. <laughs> Şeyi söyleyeyim bir de. Uzasın böyle 10-15 dakika olsun. 3 cisim problemine başladım. Ama da başka şey, klasik okuyacaktım. Uğultulu Tepeleri falan ya da Jane Eyre falan. Ama Jane Eyre. Ama yok, o 3 cisim problemi. Çok merak ediyorum onu. Hani dizi var diye bir de. Onu da izlemek istiyorum çünkü bir yandan. Öyle. Tamam, bu kadar. Görüşürüz. <laughs> Vallahi gittim.